Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte biliyorsunuz ki ben YouTube kanalımı açtığımdan beri NFT'lerle alakalı video çekiyorum. Yine NFT'lerle alakalı çok güzel bir video olacak. Çünkü neden? Bu 2022 yılında daha fazla NFT'ler popüler olmaya başladı. Sürekli bir NFT dalgası, işte sürekli NFT çıkıyor. O çıkıyor, bu çıkıyor, böyle bir sürü NFT var. Aynı böyle coin piyasası gibi oldu yani. 1000 tane varken bir anda 5000, 10.000 tane sürekli bir NFT çıkıyor her gün. Siz de zaten Twitter'da eğer aktifseniz birazcık da kripto ile NFT ile alakalı bir ilgiye sahipseniz görüyorsunuzdur. Her gün, her gün, her gün böyle farklı farklı NFT'ler çıkıyor. Bugünkü video doğru NFT'yi nasıl buluruz? Neye göre buluruz? Yani neye bakmamız lazım? Bir sürü şimdi metrik var yani, bir sürü ona bakıyoruz, buna bakıyoruz. Hatta hani işte takımına bakıyoruz falan. Bunlar ayrı, bunlar zaten var ama böyle genel olarak aslında NFT'yi seçerken, bir NFT'yi alırken neye bakmamız lazım? Birazcık bunlar hakkında konuşacağız sizinle. Faydalı, güzel bir video olacağını düşünüyorum. Videoyu hiç böyle atlatmadan dinlemenizi öneriyorum. Gerçekten işinize yarayacak. Doğru NFT bulup ve çok güzel karlar elde edip bir şekilde NFT'lerden biz de yolumuzu bulacağız. Sizi hiç bekletmeden videoya geçiyorum. Ne yapmamız gerekiyor? Doğru NFT'yi nasıl buluruz? Nelere bakmamız lazım? Bunları hep birlikte konuşalım. Şimdi ben bir tane NFT üzerinden gideceğim. Bu NFT alın diye demiyorum. Sakın yanlış anlamayın beni. Hiçbir şekilde bu NFT alın diye demiyorum. Ya da bu NFT iyi diye demiyorum. Sadece bu NFT yani gözüme böyle doğru geldiği için. Anlatacağım şeylerin aslında bunun üzerinde olduğu için birazcık böyle bunun üstünde çekmeye karar verdim. Sakın böyle hani bunu alın falan diye demiyorum yani. Beni yanlış anlamayın. Yani benim içinde olduğum bir NFT de değil. Tanımıyorum da sahiplerini. O yüzden sadece anlatmak istiyorum. Ne olduğunu, bunu niye seçtiğimi falan. Anlayacaksınız zaten videoya geçince. Şimdi bu Generous Robots adında DAO kurulan bir NFT sistemi. Tamam mı? Şimdi ilk NFT'de ben neye bakacağım Atakan diyorsanız Twitter'ına geldiniz. Şimdi Twitter'da 12K neredeyse takipçisi var. Şimdi 12K takipçisi var ama şimdi adamlar mesela atıyorum tweet atmış değil mi burada? Mesela bir sürü tweetler var. İşte Mike Tyson'a etiketleyip atmışlar mesela. İşte burada ama düzenlemişler, onu atmışlar. Yine burada bir tweetler var. Şimdi burada dikkat edilmesi gereken önemli olan şey ne? Şimdi bak 12K takipçisi var. Bu adamların attığı tweetlere kaç tane like, retweet geliyor? İlk başta ona bakalım. Yani bu 12K'nın 12K bot da olabilir. Bot atıyor da olabilirler adamlar. Hani çok gözüksün, sanki öyle çok ilgi varmış diye gözüksün diye bot da atabiliyorlar Twitter'a takipçi olarak. O yüzden en dikkat etmemiz gereken şeyler bunlar. Mesela adam Good Night Fam yazmış. Burada 58 like almış. Mesela burada işte Mike Tyson etiketleyip atmış. 156 like almış. Mesela 74 retweet almış.
Bu giveaway'lere, yani bu çekilişlere falan çok bakmayın. Çünkü bunlar genelde zaten fazla like alan şeyler olduğu için. Mesela burada 98 like almış. Burada gelmiş 80 like almış. Burada yine 80 like almış. Yani genelde 127 like. Genelde böyle 80, 150, 200 arası falan gidiyor like'ları, değil mi? Bu gayet bizim için olumlu bir şey olması lazım. Neden? Çünkü mesela bazı NFT'ler var. Adamın mesela 10.000 takipçisi var. Yani NFT'nin 10.000 takipçisi var ama aldı like 10, 5, 8, 1, hatta like'ı yok falan böyle. İşte onlar bot hesaplar oluyor. O yüzden bu o bakımdan baktığımızda güzel. 223 like var. Bu gayet güzel. Bizim için olumlu bir şey. NFT'lerde önemli olan zaten NFT'lerin kalbinin olduğu yer Discord kanalları. Discord kanalları mutlaka girmemiz lazım. O Discord'da neler dönüyor, neler konuşuluyor, buna mutlaka ve mutlaka bakmamız lazım. Şimdi Discord'u burada zaten adamlar linkini vermiş. Buraya bastığımızda Discord'una giriyoruz. Ben zaten girdiğim için burada direkt size göstereyim. Şimdi burada kaç kişi var? Mesela Discord'unda şurada bazı NFT'lerde yazmıyor, bazılarında yazıyor. 30.000 tane insan var burada. Mesela whitelist'leri dolmuş. Burada adamlar aktif. Mesela kaç kişi konuşuyor? Şu anda mesela bakın gördüğünüz gibi şu an canlı canlı olarak birkaç insan hala yazıyor bu NFT üzerinde. Konuşmaya çalışıyor. İşte muhabbet ediyor. Burada bilgilerini paylaşıyor. Ondan sonra burada işte burada bir sürü kanal var zaten. Bu kanallarda hani sorgulayabilirsiniz. İşte bu NFT sizce alınır mı gibisinden insanlara özel olarak sorabilirsiniz ya da burada yazabilirsiniz. Bu NFT sizce nasıl falan. Size bakalım insanlar anlatıyor mu bu NFT? Şu yüzden güzel, şunu bu yüzden almalısın, işte bu yüzden uçacak, kaçacak falan gibisinden. Bunlara mutlaka bakmalısınız. Ondan sonra bakın burada link yazıyor. Tamam, link kısmı var. Burada web sitesine mutlaka gidin ve mutlaka da şu Medium'u, yani adamlar neden burada? Bazı NFT'nin Medium'u olmaz. Web sitesinden yol haritasını falan bakarak bunu anlayabilirsiniz. Mesela bu adamlar Medium'da düzenlemiş. Bu yüzden çok iyi bir, yani benim gözümde bu NFT alınır mı? Alınır. Ben o yüzden zaten bunu anlatıyorum ama siz araştırmadan almayın. Çünkü adamın Medium oluşturmuş kendine. Bu benim için ayrı bir şey. Hiçbir böyle her NFT'de olmaz bu Medium olayı. O yüzden bu benim için ayrı bir şey. Bu web siteye mutlaka gidin. Bakın bu web sitede neler var. Adamlar web sitesini nasıl düzenlemiş. Yani şimdi bazı web siteleri oluyor. Bir sayfa dandik böyle. Hani işte 2 saat uğraşsan yapabileceğin bir web site oluyor. Mesela bu adamlar web sitesi için uğraşmış mı abi? Uğraşmış. Burada mesela yol haritasına bak. Şurada Türkçe'ye çevirelim.
Mesela bu adamlar yol haritasında ne diyor? Yol haritasında diyor ki IDO katılım diyor. Mesela bu adamlar büyük ihtimalle token çıkaracak ve bu token da IDO'dan çıkacak. Kendi token'ını çıkarıp onu IDO'da işte çıkartıp o token'ı ön satıştan insanlara aldırılabilir. Mesela bu 10 numara bir özellik. Kolay erişim diyor. Bu NFT sahiplerinin DAO tekliflerini sunabilecekleri merkezi olmayan yönetim formunun oluşturulması diyor. DAO hazinesi. İşte bu DAO olayı da aslında çok önemli. Bu DAO olayı nedir? Bu DAO işte insanların demokratik bir şekilde o NFT'de şirket gibi düşünün NFT'leri. Bir NFT şirket gibi düşünün. O şirkette siz NFT'niz varsa hisse sahibi oluyorsunuz ve hisse sahibi olduğunuz için de sizin söz hakkınız oluyor. DAO sistemi de bu tamamen. İşte bir şey olduğunda, bir güncelleme geldiği zaman ilk başta size soruluyor. İşte NFT sahiplerine soruluyor o NFT ile alakalı. İşte şöyle mi yapalım, böyle mi yapalım, şunu mu yapalım, şunu mu yapmayalım falan gibi. Bu şekilde hem güven artıyor hem de sizin söz sahibi hakkı olduğu için size de bir şekilde olaya dahil oluyorsunuz. Bu da size aslında aidiyetlik duygusu yaratıyor bir NFT üzerinde. Şimdi bunlar çok güzel Atakan. Tamam, 10 numara böyle harika. Mutlaka alınması gereken bir şey dedin. Bu da zaten MEGCD'nin launch'unda çıkıyormuş. Yani bu da iyi bir şey. MEGCD'nin çünkü biliyorsunuz en büyük NFT pazarı solda. O yüzden bu da iyi bir şey. Şimdi bunlar çok güzel. Okey, tamam. İşte DAO oluşuyor. İşte ne bileyim çok güzel takım var. İşte bir de şu da önemli. Bakın burada mesela bu bir offside'ı şu. Burada ben mi göremedim bilmiyorum. Bulamadım ama şimdi Alex yazıyor, Tim yazıyor. Burada Anastasia yazıyor ya. Bunların gerçek kişiliği ne? Twitter adresleri ne? Bunlar yazmıyor. Ben bulamadıysam bilmiyorum ama bunları bulamadığım için bu birazcık offside. Hani anonim bir şekilde oluyor. Üreticisini ya da oluşturucuyu tanısan daha iyi oluyor aslında. NFT'lerde daha güvenli oluyor. Güvenli liman gibi. Çünkü en azından muhatabını tanıyorsun. Burada anonim olduğu için kimseyi tanımıyorsun. İşte kime konuşacağını bilmiyorsun. O yüzden birazcık bu offside olabilir ama bir offside içinde tabii ki de hani NFT'yi kötülemek olmaz. Discord kanalında şurada supply ve mint price'ı görebiliyorsunuz. Şimdi supply ne? Toplamda o NFT'den kaç tane çıkacak? Mesela 10 NFT'den 5555 tane çıkacakmış. Ve 1 sola mintleniyormuş. Yani ön satış gibi düşünün bunu NFT'de minti 1 solmuş. Şimdi bu hype'a göre, yani buradaki 30.500 kişiye göre bu mint 1 sol olması hani hype'a göre iyi aslında. Ama benim size önerim, NFT alacaksanız en önemli şey bence NFT'de düşük supply. Yani toplam NFT'nin mesela atıyorum benim gözümde sollarda, özellikle sol NFT'lerinde, çünkü çok dolandırıcılık oluyor sol NFT'lerinde özellikle. Her NFT'de oluyor ama solda benim gördüğüm daha çok oluyor. Supply'ın mesela 4006, yani işte 3000, 4000, 2400, işte 3300 o civarlarda olup mint'in de 0.50'yi 0.60'ı geçmemesi.
Öyle olursa bu insanlar, NFT alan insanlar mesela atıyorum mintledi, 0.60'a mintledi, 3000 tane var o NFT'de. Sonra işte listelendi işte. Mint'in altına koyan insanlar çok oluyor. Mesela 0.6'ya alıyor adam anında salak gibi mesela işte panik satışıyla 0.40'a koyuyor, 0.30'a koyuyor. Ve 0.60'a aldı, böyle direkt zarar yazıyor yani. Böyle 0.50'ye mintlenen ve 3000 tane mesela atıyorum işte supply'ı olan bir NFT'yi mint'in altına koymak daha zor bir insan için. Yani 0.50'ye almışım zaten diyor mesela adam. En azından 0.50'ye koyayım. Yani mint'in altına koymuyor da 0.50'ye koyuyor. 0.49'a koyuyor. Bu da NFT'nin floor fiyatının düşmesine engel oluyor. Bu da çok önemli bir şey. Supply'ı ve mint price'ı da çok önemli. Bu oran orantıyı kurabilmek çok önemli bir şey. Ve şuna bakın. Bu adamların bu NFT çıkardığı token adresi oluyor ya. O adrese bakın mesela bu adamlar NFT'lerini mint'in altına koyanları ya da işte mesela 0.50'ye mintledi adam 0.49'a koydu, 0.48'e koydu. O NFT'leri mesela alıyor mu? Yani floor temizliği deniyor buna. Alıyor mu? Kendi NFT'sine sahip çıkıyor mu? Buna da mutlaka bakın. Ve satış baskısına bakın. Yani mesela bir NFT aldınız. İşte bunu aldınız mesela atıyorum. Herkes koymuş böyle bir sol, bir buçuk sol, iki sol falan. Ama kaç tane satışta var? Ona bakın. Mesela 5555 tane var bundan. 1000 tane satıştaysa birazcık sıkıntı olabilir. Neden sıkıntı oluyor? İşte mesela adam 0 işte bir soldan mintledi. Bir solda böyle işte 500 tane bir sol var. İşte 5 200 tane 1.2 solda var falan böyle. Bunu temizlemek birazcık daha zor olabiliyor. 1000 tane mesela temizlemek 5555'te ama. Supply'a göre satış oranını, satış baskısını yani toplam satışı bunu ayarlamanız lazım, dengelemeniz lazım. En iyi böyle işte toplam arz ve satış, toplam satışa göre en iyi oran da böyle benim gözümde %8, %10 arası falan. Yani 5555'in 555'i satışta olsa benim için sorun yok. %10 benim için gayet makul bir rakam ama bu %15'lere, %20'lere falan çıkınca birazcık sıkıntı oluyor. Çünkü onu gören insan o da koyuyor. İşte bu çok satışta var ben de koyayım diyor falan, böyle bir floor tıkanıklığı oluyor ve bu da işte NFT'nin ölmesine neden oluyor. Bazı NFT'ler tabii ki de ölüyor mu? Ölmüyor abi. Neden? Adam çok iyi bir haberle geliyor. İşte başka bir şey oluyor falan. Öyle kurtarılabiliyor ama bu işte supply ve satış, toplam satış miktarının hani oran orantılı olması sizin için daha iyi olur. Bizim için de daha iyi olur. Daha iyi kazanabiliriz. Ve benim bir önerim de, yine bu NFT için konuşmuyorum bakın sakın yanlış anlamayın. Alabiliyorsanız eğer, gücünüz varsa iki tane alın. Eğer güveniyorsunuz ama NFT'ye, böyle dandik NFT'lerden alın demiyorum. İki tane alıp Mint'ten mesela alabiliyorsunuz. İki tane alıp birini hemen o hype'a göre mesela bir soldan çıktı bu, muhtemelen o gün içinde 4-5 solları görecek. O ara bir tanesini hemen okutun abi. O hem diğeri de bedavaya gelsin hem de size para kalsın üstüne.
O işte bu NFT artık 30'a gider, 20'ye gider, 2'ye düşer, 5'e çıkar, 1'e düşer, 0 olur. Artık sizin umurunuzda olmaz. O yüzden mintleyebiliyorsanız eğer paranız varsa bir tane, iki tane alın. Yoksa da bir tane alın. Onu da ister o anki hype'a göre işte 4-5'e çıktı hemen satın ya da bekleyin güveniyorsanız. O tamamen size kalmış. Ama dediğim gibi ilk önce bir araştırın, okuyun. Burada mesela Medium'unu mutlaka okuyun. Bu adamlar işte ne yapmaya çalışıyor? Yani niye var bu NFT mesela? Bu Medium olayı da gerçekten harika bir şey mesela bir NFT için. Her NFT'de yok dediğim gibi. Bunu da mutlaka buradan okuyun. Launchpad'den çıkıp ön satıştan alınabilecek. Burada zaten yazmışlar Oxbull'da, Seedify'da falan. Bu NFT o yüzden alınabilir mi? Bana sorarsanız ben alacağım. Alabilirsem eğer Mint'ten. Eğer alamazsanız da sağlık olsun. Hani ondan sonra alınır mı derseniz eğer hani o Mint'ten alamadım ben, bitti. İşte diğer direkt satıştan alsam nasıl olur derseniz bana göre de böyle 1.5'a falan bulabilirseniz o satış anında o da harika olur. Alabiliyorsanız 1.5'tan falan alınır. Ben yine 1.5'tan falan alabilirsem deneyeceğim şansımı ama alamasam da sağlık olsun diyeceğim. Başka bir sürü öyle NFT var. Üzülmeyin yani bu gitti diye. Sadece bu yok. O yüzden tabii ki de bunu ilk önce bir bakın, kendiniz araştırın, ondan sonra girin bu işe. Dediğim gibi NFT'ler aslında mantıken birazcık böyle bir hani hızlı ve kısa ve deneyimlerimden yararlanarak bu şekilde olaya bu geniş bir açıdan bakabilirsiniz. Araştırmanızı falan mutlaka çok güzel yapmanız lazım tabii ki de. Evet, benim bugün anlatacaklarım bu kadardı. Faydalı bir video olduğunu düşünüyorum. Yani kesinlikle işinize yarayacak bilgiler verdiğimi düşünüyorum. Dediğim gibi bu NFT'nin sahibi değilim, ortağı değilim, para almıyorum ve bunu size alın diye demiyorum. Sadece bu böyle güzel bir örnek olduğu için söylüyorum. Bu tarz böyle şeyleri zaten takip edersiniz siz de. 15'inde mesela bakın bu NFT ne olmuş, ölmüş mü, çıkmış mı ona bakarsınız. Bu şekilde trade yapabilirsiniz NFT'lerde ve hani güzel paralarda kazanabilirsiniz, yani onu demek istiyorum. Umarım faydalı olmuştur. Eğer beğendiyseniz videoyu mutlaka beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Hep birlikte güçlüyüz, hep birlikte büyüyoruz. Kendinize iyi bakın. Hepinizi çok seviyorum. İyi günler.